Dünya hayatında razı olanlar. Allah'a kavuşmak istemeyen ve dünya hayatında razı olan bu insanları Allah azapla bakın tehdit ediyor. Peki neden bir insan dünya hayatında özellikle dünyaya razı olur da ahiret hayatından uzak kalır? Ancak kafir, ancak müşrik bundan dolayı uzak kalır. Dikkat edin, müşrikler öyleydi. Ahiret gerçeğine, yeniden dirilişe, hesap gününe, yarın mahşer gününde Allah bunları sorgulayacak gerçeğine inanmıyorlardı. Bugün de öyle. Bugün de öyledir. İnsanların birçokları bu gerçeklere inansalardı Rabbinin ayetlerine kulak verirler, amel ederlerdi. Dikkat edin, dünyaya geldikleri zaman harıl harıl çalışıyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. Sabahın en erken vaktinde işlerine gidiyorlar. Ama namaza geldikleri zaman sırt dönüyorlar. Ahiretle alakalı bilmeleri gereken bir emir ve hüküm olduğu zaman gaflete düşüyorlar. Demek ki İnsanları en çok cezbettiren ve sevdiren nedir? Dünya hayatı ve zineti ve şatavatı. Peki dünya hayatını bu kadar elde edenler karlı oldu mu? Ahireti unutup da dünyayı kazananların mahşer gününde karları olabilecek mi? Dünya hepimizin olsa, ahiretimiz yoksa ne fayda verecek Arif? Allah ayette işte bunu haber veriyor. İnnellezîne lâ yercûne liqâena. O bize kavuşmayı arzu etmeyenlere. Ve radû bil hayatü dünya ve tme'annu biha. Ve dünya hayatına razı olup ve onunla mutmain olanlara gelince vellezîne hum an âyâtina gâfilûn. İşte bunlar bizim ayetlerimizden gafillerdir. Çünkü ahirete iman etmiyor. Dünyayı seviyor. Şeytan bunun gözünü karartmış. Artık bu ayet dinleyebilir mi? Ayet anlayabilir mi? Açıp da Kur'an okur mu? Bir gün namaz kılayım der mi? Allah bundan bahsediyor. Gafillerdir diyor bunlar. Gece gündüz hayatlarını yeme ve içme ve uçkur ve tuvalet arasında sürdüren bu insanlardan haber veriyor. Yeme içme, doyma, piknik, gezinme, para harcama, tüketim, hayat sürekli böyle devam ediyor. Korkmuyorlar. Mahşer günü var, yarın Allah sorar demiyorlar. Neden? Çünkü Allah'a kavuşmayı istemiyorlar. Ama mümin öyle değildir. Allah'a kavuşmayı arzu eder. Ve ondan korkar, titrer. Yarın Allah beni hesaba çektiğinde nasıl hesap veririm diye korkar. İmanına, ameline tam güvenemez. Çünkü Allah'ın rahmeti olmadıktan sonra hiçbir insan Rabbinin cennetine giremez. Allah rahmetini indirirse ancak cennete girer. Mümin böyle bir bilinçle kuşanmıştır ve korkar. Kafir ise alabildiğine azgındır, gaddardır ve zalimdir. Suriye'de görüyorsunuz.
Gece gündüz Müslümanların kanları akıtılıyor. Çoluk çocuk demeden kadınlara tecavüz ediliyor. Yaşlılar öldürülüyor. Beyinleri paramparça. Bedenleri paramparça. Evler tarumar olmuş. Namuslar çiğnenmiş. Yavrular yetim ve öksüz bırakılmış. Ümmetin canı tehlikede, ümmetin namusu tehlikede, ümmetin dini ayaklar altında. Bugün bir takım insanlar gafilce dünyaya meylediyor. Kim düşünüyor Suriye'yi? Esed ve İran keferelerinin zulmünü kim düşünüyor, kim aklına getiriyor? Gece gündüz Müslümanların kanları akıtılıyor, dinler ayaklar altına alınıyor. Kafir bunları düşünür mü? Düşünmez. İşte müminle kafiri ayırt eden şey budur kardeşlerim, gençler. Allah bizi dünyaya razı olanlardan değil, ahirette gözü olanlardan eylesin. Ahirete demir atanlardan eylesin. Bu dünya hayatında da Allah'ın rızasından başka bir rıza için bulunmadığına inanan müminlerden eylesin. Vallahi bu dünyada sadece ve sadece onun rızası için yaşıyoruz. Eğer onun rızasını da kazanamayacaksak Allah tezelden bize ölüm versin. Yerin altında izzetli yaşayalım, yerin üstünde izzetsiz yaşamaktan daha hayırlıdır. Ey kardeşlerim, ya bu dünyada izzetli olmak istiyorsanız imanlı olun. Vallahi eğer bu imanınızı da korumayacaksanız ahiretinizin sizi çok kötü yerlere götüreceğine emin olun. Allah sizleri ve beni salihlerden, muttakilerden, muvahhidlerden, sünnet ehlinden eylesin. Allah bizleri Kur'an ve sünnet yolundan ayırmasın. Allah bizi şeriatına muttali olan, iman eden ve onun yüceliğini isteyen kullardan eylesin. Allah bizi ilimden, ahlaktan, davetten mahrum etmesin. Allah bizi çevremizdeki müminlere hayrı dokunan salihlerden eylesin. İmam Ahmed bin Hanbel'e bir soru soruldu. Oruç tutan, namaz kılan, itikafa giren insan mı nazarınızda daha hayırlıdır? Yoksa ehli bidatı tanıtan, bir başka tabirle de insanlara İslam'ı anlatan, dini anlatan insan mı daha hayırlıdır? İmam Ahmed şöyle cevap verdi. O dedi, kalkıp namaz kılan, oruç tutan, itikafa giren nefsi için yapmış olur. Kendisi için yapmış olur. Ancak insanları ehli bidatı, zalimi, müstekbiri, kafiri, tağutu, Allah'ın şeriatıyla hükmetmeyenleri, Allah'ın kanunları ayaklar altına alanları tanıtanlara gelince de bunları tanıtan benim nezdimde daha hayırlıdır dedi.